Bugün ben ve Metin karşınızda olacağız kısa bir süre için. Çünkü özel bir durum var. Özel durum çok güzel bir başarı esasında. Şu anda özür dilerim şunu sesini bir an hemen kapatalım. Evet, bizim kıymetli arkadaşlarımız ekibimizdeki Burcu ve Ercan ve Mako şu anda Dubai'deler. Dubai'de çok önemli bir toplantı var. Bütün Philip ailesinin, yani faaliyette bulunduğumuz on beş ülkedeki Philip ailesi çalışanlarının, özellikle e, bu traderların ve finans sektörü içinde olan bir sürü kurumun, borsaların, yabancı borsaların etkinlik içinde olduğu Dubai'de, e, World of Astoria'da e, müthiş bir faaliyet var. Sadece bugün, çünkü uçaktalar, yapacak bir şeyleri yok. Sadece bugün biz size Metin'le beraber eşlik edeceğiz. Ama ondan sonrasında sizi dünyanın öbür ucundan e, Burcu ve tabii ki e, bütün ekip hep beraber oradan Ercan'la e, hem canlı bilgileri verecekler, e, neler oluyor sektörde, hem de e, günlük piyasa yorumlarını yapacaklar. Evet Metin'cim, hemen başlayalım. Günlük bültende neler var senden dinleyelim.
Günaydın herkese bu arada. On, e, haberlerin arasında baktığımız zaman önemlilerinden başlayalım. E, Koç Holding'in L G, Ford ve L G ile e, birlikte Ankara'da gerçekleştirmeyi planladıkları bir e, araçlarda kullanılacak batarya e, üretimiyle ilgili bir e, bağlayıcı olmayan niyet mektubu imzalanmış. Yani işin içerisinde Koç Holding var, Ford Motor Company var ve L G var. E, işlerin ciddileştiğini gösteriyor bu. Burada üretilen pil paketleri de elektrikli, Ford'un üreteceği elektrikli araçlarda kullanılacak. Güzel bir haber. Piyasanın bildiği bir haberdi. Daha önceden e, Güney Koreli bir grupla e, yapmaya çalıştılar. Olmadı. Güney Koreli grup çekildi görüşmelerden. Ama L G demek ki e, yatırıma istekli ve bu işin oluru konusunda da hem Koç Holding'in hem Ford'un e, oldukça e, iyi bir niyeti var, kararlılıkları var. Onun dışında haberlere şöyle bir baktığımız zaman sürekli olarak şeyde haberleri düşüyor önümüze. Elektrik üretimi, yani çatılarda kullanılan işte rüzgarlı, güneşli artı depolama ile ilgili haberler yoğun bir şekilde önümüze düşüyor.
Hı hı.
İşte e, GESAN e, yüzde yetmiş bağlı ortaklığı Europower'la işte seksen bir milyonluk bir anlaşma imzalamış. E, Smart Güneş yine onun bağlı bir ortaklığı, e, çeşitli anlaşmalar yapmış. Kontrolmatik'le enerji depolamaları konusunda Smart Güneş'in bir niyet anlaşması imzalamışlar. iki bin megawatt'a kadar, iki bin e, megawatt saate kadar ürün satılmasıyla ilgili iki yıllık bir çerçeve sözleşmesi imzalanmış. Yani Kontrolmatik'in ürettiği batarya paketlerinin Smart Güneş tarafından alınacağına dair bir niyet var. Ağırlıklı olarak hani, e, bu olacağını da söylemiştik biz bu haber akışlarında, daha çok şirketlerin enerjiye ve enerji depolamaya yoğun bir şekilde yatırımlarıyla ilgili haberleri duymaya devam edeceğiz. Hektaş sermaye tavanını artırıyor. üç milyardan sekiz milyona, sekiz buçuk milyara çıkartıyor. S P K'ya başvuruda bulunmuş.
Bunun anlamı şu, şey, ileride bunu bedelli ya da bedelsiz şekilde bir sermaye artışında kullanmak üzere bir tedbiren böyle bir yola gitmiş.
Hı hı.
Şimdi bilmiyoruz yani bunu bedelli mi yapacak, bedelsiz mi yapacak.
Ama bir hareketlilik var.
Bir hareketlilik olacak. Koç Holding'den ve Aygaz'ın yüzde yirmi pay sahibi olduğu enerji yatırımları tarafından nakit payların dağıtılmasını yapılacak genel kurulun onayına sunulacak. Çok bu iştirakle, iştirakilerle ilgilendiren bir haber sanıyorum. E, temettü haberleri var. Çemtaş kırk beş kuruş, e, Galata Wind kırk altı kuruş temettüler ödeyeceklermiş.
Cante'de bedelsiz var galiba.
E, Cante'de yüzde yüz elli oranında pay biçimde kar payı dağıtmaya karar vermiş şeklinde böyle bu tür haberler var.
E tamam.
Astor'u unutmayalım. Yeni şirket yüz elli yedi milyon T L'lik yeni bir sipariş almış. E, halka açılan şirketlerin de arkasından kap haberleriyle yatırımcılarını memnun etmeye çalışmaları artık alışkanlık oldu.
Ee, ne tavsiye ediyoruz biz?
İstersen bir evet tavsiyemize bakalım.
Bugün e, hisse tavsiyelerimiz var. Onları da senden rica edeyim.
Evet, şimdi Petkim e, bizim teknik tarafta dikkatimizi çekmiş. Onunla ilgili e, bir grafiğimizi açalım. Bizim tavsiyemiz arasında, bugünkü tavsiyelerimiz arasında Petkim, Enerjisa ve Yataş'ı ön plana çıkartmış araştırmadaki arkadaş.
Petkim, Enerjisa, Yataş. Peki.
Evet. Şimdi Petkim dün yukarı doğru hareketle şu daha önceden düştüğü şeyi, yükseliş trendine geri dönmeye çalışan bir görüntüsü var. İlk yani tetikleyen, dikkat çeken, çeken şey şu düşen kısa vadeli hareket, düşen trendini kırmış olması. on altı yetmişte ki şeyin üzerine atmış.
Hı hı.
Burada kalıcı olursa sonrasında da on yedi otuz gibi bir seviyenin üzerine atıp atmadığını kontrol ederekten burada pozisyon açılabilir gibi duruyor. Tekrardan hani on yedi otuzun üzerine atmış olması, orada kalması Petkim'in tekrar yükseliş trendine geri döndüğü anlamına geliyor. Onu söyleyelim. Sonra bir diğer tavsiyemiz Enerjisa.
Evet.
Teknik taraftan şanslı gördüğümüz şirketlerden bir diğeri. Enerjisa'da şu bant içinde aşağı eğilimli bir trend var burada. Burada yukarı doğru bir üst bandı test etme ihtimalinden bahsedebiliriz. Burada önemli olan şurası otuz dört nokta kırk seviyesine denk geliyor.
Hı hı.
Burası aşılacak olursa şayet tekrardan bu düzeltmenin, aşağı eğilimli düzeltmenin bitip tekrardan yükseliş trendinde geçtiği anlamına gelir. E, ama dediğim gibi halen daha düzeltme trendinde olduğunu hani orta vadeli yatırımcılar dikkat etsinler. Kısa vadeli böyle bir fırsattan haberdar olsun yatırımcılar.
Son hisse de Yataş.
Son hissemiz de Yataş. Onun da grafiğini açalım.
Burada e, altına sarkmalar olmuş, kapanışlarda da yapmış ama şu yükseliş trendi devam ediyor. Hani e, bu e, grafik oldukça güçlü, endeksten daha güçlü bir görüntüyü sergiliyor Yataş'ta.
Hı hı.
E, otuz yedi nokta sekiz burası da orta vadede artık karar noktası. Şu desteğin kırılmamış olması, yani trend desteğinin kırılmış, kırılmamış olması burada dikkatimizi çeken nokta olmuş. E, bu daha orta vadede otuz yedi sekseni test etmesi beklenir. E, burada bir mücadele olur. Yani buraya hani daha önce gelme, gelmeyen satıcılar da gelebilirler buraya.
Öyle paldır küldür geçmez diyorsun. Bir bakmak lazım.
Veya bunun üzerine atıyormuş gibi yapıp e, orada oradan satışlarla karşılaşabilir ama hisse zaten tek, temel açıdan da beğendiğim, benim takip ettiğim bir şirket.
Hı hı.
E, bu şeyle de ilgili e, bu yaşadığımız felaketten sonra da işte çimento, demir çelikler falan işte yani neticede işte bir canlılıktan, ileride yaşanacak olan bir canlılıktan da istifade edecek şirketlerden bir tanesi.
Hı hı.
Zaten büyüme temposunda olan bir şirket e, Yataş. Dolayısıyla e, e, o taraftaki olumlu görüntünün yansıması burada teknik tarafta, yani güçlü bir teknik görüntüyle karşımıza çıkıyor. Bunları da takip etsinler.
Peki üç tane hissemiz Petkim, Enerjisa, Yataş'tı.
Evet.
Bunları söyledik. Şimdi e, bildiğim kadarıyla biz e, sürenin neredeyse tamamını da bize gelecek olan şirket sorularına ayırmak istiyoruz.
Evet. Bugün evet öyle yapalım diye konuştuk.
E, bugün de öyle yapalım. Peki hemen lokomotif iki tane hisse var Metin. E, biri Şişecam, biri Ereğli. Bundan başlayalım çünkü pek çok kişi bunu merak ediyor.
Bakalım.
Şişecam'ın son dönemdeki, son iki üç gündeki atağı, aynı şekilde Ereğli'nin de tabii.
Hı hı.
Ee, neden oldu, ne oldu o kadar önemli değil. Devam eder mi herhalde daha esas soru.
Ya gö- şöyle görüntü, hani şu şeyi düşen trendini kırdıktan sonraki bu kırdığı seviye kırk iki yetmişler.
Ee, ne diyorsun gelecekleri için? Hı hı.
Buradan sonra çok hızlı bir şekilde ellilere doğru bir hareket yapmış. Şu anda hani kısa vadede aşırı alım bölgesinden bir düzeltmeye daha yakın gibi gözüküyor. Dünkü düşüş hacimli sayılabilecek bir düşüş ve günün en düşüğünden kapanış yapmış. Bundan sonra tekrar hani yeni açılacak pozisyonlar için biraz riskli gibi duruyor.
Anladım. Ereğli?
Şimdi Ereğli için de keza aynı şekilde benzer bir şeyler söylenebilir. Burada da mesela kırk dört T L kırıldıktan sonraki hareket hızlı ve uzun çubuklarla gerçekleşmiş. İşlem hacmi de dün e, kötü kapatmamış. Hani e, şişe kadar teknik görüntüsü kısa vadede bu kadar kötü değil ama o da yine aşırı alım e, bölgelerine ulaşmış gibi gözüküyor. E, ben olsam hani buradan yeni maliyet yapmazdım. Ha elimde olsaydı tutar mıydım? Tutardım.
Anladım. Buradan almam ama tutarım diyorsun.
Evet.
Peki Metin, e, tek tek bakmakta zorlanacağımızı düşünüyorum ama istersen Batı Söke birkaç kere herkes tarafından soruldu. Batı Söke'ye bakalım ama e, Çimsa diyen var, Oyak diyen var. E, yani çimentoların neredeyse hepsi tek tek tezgahtan geçiyor. E, Batı Söke'yi bir özelinde konuş ve ama genelde çimentolar için, yani o da şu, e, son herhalde dört beş gündür, on gündür neredeyse tavan giden veya yüksek primli çimentolar için ne diyeceksin?
Ya şöyle, çimen, genel çimentolar için bir de- değerlendirme yapalım. Ee, burada e, hani bu deprem bölgesine ürün verebilecek olan çimento şirketlerinin sayısı aslında belli.
Evet.
Ha, çünkü o bölgede tesisi bulunan şirketler işte Çimsa ve Oyak Çimento gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ee, diğerleri bölgeye uzaklığından dolayı e, bir miktar <clears throat> e, buradan istifade edemeyebilirler. E, kalanların da büyük ihtimalle hani o bölgedeki tesislerin de verecekleri fiyat çok parlak olmayacak diye bekliyorum. Çünkü bir e, belli bir e, fiyat kotasıyla alınacaktır bu çimentolar.
Hı hı.
E, dolayısıyla burada kime yarar? Kapasite kullanımında yetersiz kalan çimento şirketlerinin kapasitelerini kullanmalarına sebep olacak gibi düşünmek lazım.
Hı hı. Peki.
Batı'dakilerin biraz oraya çimento göndermeleri biraz zor. E, Batı Söke'nin ya, yani hani şimdi limanı da yok bildiğim kadarıyla.
O zaman Batı Söke'yi <laughs> bu, bu bilgiler altında mı anlatacaksın? <laughs> Anladım. Söke'den Adıyaman'a nasıl gidecek çimento mu diyorsun?
Yani ha yani onu düşünerekten bu tabii sektör hareketli olunca bu şirketler de hareketli oluyor.
Ha. Anladım.
Çünkü o şeye kadar şu Batı Batı Söke bu yaşadığımız felakete kadar düşüş trendinde olan kar realizasyonu olan bir şirket gibi görüntüsü sergilemiş.
Hı hı.
Son iki gündür sektördeki hareketliyle beraber yukarı doğru bir düzeltme yaşamış. Net bir şekilde trendi yok. Yani Batı Söke'nin yükseliş trendi oluşturması için şu altı yirmi ikinin üstüne atıp orada kalması lazım.
Anladım. Peki.
Çok yakından takip ettiğimiz, bildiğimiz bir şirket, çimento şirketi değil.
Peki. E, kozaları sormuşlar. Koza herhalde büyük kozadan konuşacağız.
Evet.
E, işte yok davalar bitti, yok e, bedelsiz açıklayacaktı, açıklandı.
Evet.
yedi yüz milyona yakın bir geri alım açıklandı.
Evet.
Açıklandı Allah açıklandı.
Evet.
E, ne diyorsun Koza için?
Düzeltme de yani şu daha önceden gerçekleştirmiş olduğu şu yüksek primin dokuz yetmişlerden başlayıp otuz ikilere giden çok yüksek bir prim var ortada.
Hı hı.
Bunun düzeltmesini yaş-, yaşıyor. Yukarı doğru ataklarda da şu, şu kısa vadede düşen trendini bir türlü kırmıyor. Dolayısıyla e, yeni pozisyon açmak için acele etmemek lazım.
Hı hı.
Bu şeye e, tabii geri alım programları e, düşüşü de sınırlayacaktır. Mesela yirmi üç nokta yirmide bir destek seviyesi var.
Hı hı.
Hani sanki aşağı doğru geldiği zaman orada geri alım desteğiyle birlikte burada dengelenebilir. Çok aşağı doğru kaymayabilir. Bu şeyde elli günlük hareketli ortalamasının geçtiği seviyede yirmi dört otuz orası da bir destek şey yapıyor ama şimdilik yükseliş trendiyle ilgili e, Bir şey söylemek doğru değil. Hala düzeltmede.
Peki, e, gayrimenkuller, gayrimenkul yatırım ortaklıkları, e, bunların değerlemeleri e, şeylerde açıklandı, KAP'ta açıklandı bir sürüsünün.
Evet, evet.
Ama bilançoları daha gelmedi. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları için ne diyorsun diyorlar. E, özellikle e, torunlar ya da ne bileyim e, orada bakabileceğimiz iş gayri, torunlar, herhangi bir gayrimenkul yatırım ortaklığı üzerinden.
Şimdi emlak gayriye bakalım.
Emlak gayriye bakalım, bravo.
Bu emlak gayri çünkü
Gerçi emlak gayrinin özel bir durumu var. Hani oralarda inşaat şeyi geçebilir ama yine emlak gayriye bakalım. Tamam.
işte o zaten hani bu şeyden istifade edebilecek, daha doğrusu işin içerisinde yer alma potansiyeli en yüksek şirket emlak gayri gibi gözüküyor.
Evet. Emlak gayri. Tamam.
Bilançolar geliyor. Hani açıklayanlar var bu G O'ların arasında.
Evet. İş G O açıkladı.
Onlar evet.
Şey açıkladı.
E, dolayısıyla orada gördüğümüz kadarıyla bir, yani bir anormal karlarla fiyat kazanç oranı birin altına düşenler var ama neticede bu faaliyetten kaynaklı bir şey değil.
Evet. Hı hı. Değerlemeden gelen.
Değerlemeden geliyor. Bunu da uzun vadede fiyatlarına, hani fiyata yansıyacağını düşünerek olumlu bakmak lazım.
Peki.
Ama hani faaliyetlerden gelen üretilmiş bir kar olmadığından dolayı e, bir sanayi şirketinin, bir bankanın ürettiği nakit gibi düşünmemeleri gerekiyor.
Hı hı. Düşünmemek lazım. Peki birkaç defa soruldu. Hızlıca devam edelim. Kocaer Çelik.
Kocaer Çelik'in bilançosu e, açıklandı e, ve şey e, demir çelikler açısından iyi olduğunu düşündüğüm rakamlar açıklandı.
Hı hı. Peki.
Yani şey gibi. Onun sebebini de şirketin kendi ifadesiyle söylüyorum. Benim çok yakından tanıdığım bir şirket değil.
Hı hı.
Onun sebebi de işte daha çok katma değerli ürünlere yönelmemizden kaynaklı. Daha yüksek fiyata satabildikleri ürünler şey yapmışlar, satmışlar.
Hı hı.
E, kendi ifadeleri dediğim gibi. E, onu da tahminimce şey olduğunu düşünüyorum. E, bu e, ihracatlarında gelişme var.
Hı hı.
Onu gördüm. Daha çok bu güneş enerjisi santrallerinde kullanılan profiller üretmeye aday olan bir şirketti. Onları üretimle ön plana çıkıyordu. Dolayısıyla şey bu bilançoyu ben bugün iyi fiyatlamasını beklerim Kocaer Çelik'in. Zaten şu düşeni de kırmış.
Hı hı.
yirmi bir doksan gibi de bir şeysi var, direnci var. Hani oranın üzerine aşılacak olursa işte sırasıyla yirmi üç altmış ve işte yirmi beş otuza kadar bir yükseliş potansiyeli oluşturuyor. Ama çarpanlara baktığınız zaman çok ucuz mu? Yani zannetmiyorum. Çok ucuz çarpanlardan işlem görmüyor.
Hı hı.
Ama hani bu bilançosunun da bir değerlemeye bakacak olursak, hani fiyatlamaya bakacak olursak bugün olumlu fiyatlanması, olumlu bir tepki vermesi lazım Kocaer Çelik'in.
Peki.
Ama yanlış hatırlıyor da olabilirim. Daha önceden de açıklanmış olabilir şu çubuk. Belki Kocaer Çelik'in zaten fiyatlandığını da gösteriyor olabilir uzun çubuk.
Okey. Ee, iki tane en başta sorulmuş vardı. Ee, Vakko ve Mavi demişti ee, ilk, ilk yazan bir dostumuz. Ee, Vakko ve Mavi'ye bakalım. Ee, Ne diyeceksin?
Ya Vakko'da da yine e, evet ya şey tekstil perakendecilerini beğeniyorum.
Tekstil ağırlıklı.
E, onlardaki hani e, sonuçların iyi çıkacağını bekliyorum. Hatta iki bin yirmi üç yılı ile ilgili de olumsuz değilim.
Hı hı.
Burada şey var, hani Vakko şu düşen trendini kırmaya çalışıyor. Daha önce denemiş olmamış, tekrar düzeltmesine geri dönmüş. Bugün üstünde kapanış yapmış. Ee, hani bir gün daha bugün de kapanış yapacak olursa bence hani tekrar eski T L zirvesine gitmese bile şu elli dört altmışlar seviyesinde belki hani piyasanın da yardımıyla altmışlar seviyesine doğru bir yükseliş yapabilir gibi duruyor.
Peki. Ee, mavi. Mavi foncular çok seviyordu. İşte çok güzel şey temettü.
Evet, sevmeye devam ediyoruz.
Evet. Ya bir de sen şu bizim portföy yönetiminden bahsetsene. Ee, burada o öyle olacak, bu böyle <laughs> olacak derken biz kendimiz, e, sen neleri tercih ediyorsun, nelere bakıyorsun, gelen bilançolardan veya beklentilerinden e, biraz da bizden ipucu verelim. E, azıcık fonlarımızdan da bahsedersen iyi olur. Millet e, zamanında merak ediyordu, soruyordu. Şimdi de merak ediyorlardır herhalde.
Ya şöyle, temalar değişiyor. Geçen seneki tema, temalarla hareket etmiyoruz yatırım fonu tarafında. Ee, geçen senelerin bir numaralı hikayesi enerji şirketleriydi. O enerji şirketlerindeki biraz daha normalize olan e, tablo çıktı, çıkacak ortaya iki bin yirmi üçte.
Tamam.
E, ondan dolayı da biraz böyle enerji şirketlerini geri plana attık.
Peki.
E, yani otomotiv iki bin yirmi üç için şanslı gördüğümüz şirketler, işte otomotivciler e, burada biraz bir plan ön plana çıkıyor ihracat şanslarıyla beraber.
Hı hı.
Gıda perakendecileri ne yer veriyor, veriyorum e, portföylerde ve yatırım fonunda.
Hı hı.
E, onun haricinde yine pet, işte, petrokimya sektörü şey, e, petrokimya sektörü bu, burada halen daha gücüne e, sürdürüyor.
Radara girdi galiba diyorsun. Hı hı.
E, yani temalar sürekli olarak güncelleniyor. Ya, şeyleri beğenmeye devam ediyorum. E, e, havacılık sektörünü, taşımacılık sektörünü.
Hı hı. Evet, oradan da soruyorlar zaten.
E, dolayısıyla oradaki pozisyonlarımızı da bozmadık. E, mavi halen daha portföyümde, e, yatırım fonumuzun portföyünde var.
Hı hı.
E, taşımaya devam ediyoruz. Şu anda mesela düzeltmesinde şirket. Şöyle bir kanal, şu kafa karıştırmasın, bunu silelim.
Hı hı.
Yani şöyle bir şeysi var. Bu yüz onun üzerine attıktan sonra, daha doğrusu yüz sekizin üzerine attıktan sonra bence yeni alıcıyı kendine çeker.
Hı hı.
Ee, ama şu anda hani kısa vadede bir düzeltme trendinde ve düşüş trendinde olduğunu sö- söylemek lazım.
Peki ODAŞ sorulmuş birkaç kere. Sonra Enka var bir başka platformdan ve Eczacı İlaç bize sorulan.
Enka, hemen bakalım Enka.
Enka, Eczacı İlaç ve ODAŞ.
Şimdi Enka e, düşüşü durdurmuş, e, yavaş bir tempoda gidiyor. E, yani hareket e, çok böyle istenilen momentumda değil ama hani düşüş şu yirmi beşin üzerinde taban yapıp kısa vadede düşen trendini kırmaya çalışan bir görüntüsü var. Şayet böyle yirmi dokuz buçuğun üzerinde bir kapanış yapacak olursa, e, ki dün kaçtan kapanış yapmış? E, yirmi dokuz sıfır altı gibi bir şey.
Hı hı.
E, yirmi dokuz buçuğun üzerindeki bir kapan-, kapanış burada yeni alıcıyı kendine çeker. Yani dünün gördüğü en yüksek seviyenin üzerinde bir kapanış yapması burada, e, tekrardan hissenin yükselişe dönmesine sebep olabilir. Yani izlemek lazım. Şu anda çok net bir sinyal teknik tarafta yok. E, yani, e, görüntü kö-, kötü değil.
Evet, son bir iki dakikamız. dokuz elli, hep beraber iyi yaşayalım. Sağ olun, var olun.
O da işe bakacaktık.
Ee, ODAŞ var Metincim, ilaç var. Eczacı ilaç, ODAŞ. Ee, havacılık sektörünü değerlendirir misiniz? Değerlendiririz.
Evet, bir şeyler söyledik zaten, onunla ilgili beğendiğimizi söyledik havacılık sektörü.
Ondan sonra YouTube'a bakınca yazınca bakmıyorsunuz. Hemen bakarız. Ne demek? Aksigorta, sigortacılık. Ha, o bak o da önemli. Sigortacılığa ne diyorsun Metin?
Şimdi ODAŞ şeyi kırmış, düşenini kırmış ve çok da sert bir hareket yapmış. Hatta, e, dün kar realizasyonuna da sebep olmuş. Dolayısıyla sanki burada kısa vadeli bir trade fırsatını değerlendiriyor, e, yatırımcılar.
Tamam.
E, buna da bir şimdilik kısa vadeli bakmak lazım. Biraz riskli gibi duruyor. Bilançosunu açıklamadı.
Hı hı.
E, dördüncü çeyrek diye hatırlıyorum. E, gelenlerin arasında var mıydı? Şu ortalamaların toplandığı yedi seviyesi önemli. Üzerinde kalacak olursa burada yeni pozisyon açılabilir gibi duruyor.
Okey. YouTube'a bakınca e, geride kalıyor. Kusura bakmayın e, Fatih Bey diyeyim ben bari. Özür dileyeyim. E, sigortacılık, Aksigorta. Yani şöyle sorayım. E, havacılık ve sigortacılık sektörleri için ne diyorsun Metin? Çünkü havacılığı da soruyorlar. E, burada bir de dostumuz bir de Aksigorta'ya bakar mısın diye e, yanında ricasında bulunmuş. Aksigorta'ya bakalım. Sigortacılık ve havacılığa ne diyorsun?
Şöyle, şimdi sigortacılık tarafında teknik, e, karlılık tarafı ki bu sigortacılığın operasyonel tarafıdır. O tarafta düzelme var. E, primler artıyor ve bundan kaynaklı da mesela Aksigorta'daki görüntü bu bilançosunu açıkladı.
Primler artıyor. Tamam.
Son çeyrekte bir kar rakamı ve beklentilerin de üzerinde bir kar rakamı açıkladı ama yatırım tarafı, e, daki şey, e, yatırım tarafındaki gelirler net nette sigorta sektörünün önünde engel olmaya devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla o tarafta bir gelişme sağlanırsa, yani işte bu faiz politikası normalleşirse sigortacılık favori bir sektör olur.
İyi de bu son yaşadığımız felaketten ödeyeceği paralar yok mu bu arkadaşların?
Ya onların onlarla ilgili çok büyük bir kaygı edecek bir şey olmadığını Aksigorta açıkladığı bilançosuyla beraber şey yaptı.
He. İşte DASK var diyorsun. Şey,
E, DASK zaten şeyin, e, o DASK ayrı bir kan- kanaldan yürüyor.
ayrı bir şey. Bir de reasürans şeyleri var.
Onunla ilgili bir şey yok. E, oradaki işte şey sigortalarıyla ilgili kaza ve işte deprem sigortalarıyla ilgili de reasürans şirketlerine atıldığı için oradan çok büyük bir yük gelmeyeceğini kendi ifadeleriyle söylüyorlar.
Hmm. Havacılık. Havacılığa ne diyorsun? Bir tane de tava bakalım orada.
Havacılıkla benim be, evet e, sektörü genel olarak iki bin yirmi ikideki kadar büyük potansiyel taşımasa bile e, momentumun sürdüğü sürece ki işte en son Ocak ayı rakamları açıklandı havacılık sektöründen ve onlar da iyi geldiler.
Tava. Tavı sormuşlardı bana. Hı hı. Hı hı.
Yani dolayısıyla oradaki veriler iyi geldiği sürece momentum takibiyle e, pozisyonları ta- tutmakta fayda var.
Okey, havacılığa da devam diyorsun.
Çünkü iki bin yirmi ikinin üzerinde rakamlar e, açıkladılar. E, yolcu taşımacılığı ve şey konusunda operasyonel tarafta. Dolayısıyla hani onlarda da olumlu olduğumuzu söyleyelim.
Olumlu olarak devam ediyor. Peki son bir hisse bitiriyoruz. dokuz elli üç, son iki dakika zaten eşleşmeye gireceğiz. Ee, eczacı ilaç diyelim. Defalarca soruldu.
Tavla ilgili şunu söyleyeyim.
Ha, tavu söyle, sonra da eczacı ilacı söyle, sonra bitirelim.
Evet, ya bu iki yüz günlük hareketli ortalamasına gelmiş. yetmiş nokta yetmişten geçiyor. Burası çok önemli bir destek.
Hı hı, hı hı.
Üzerine altına kaymadığı sürece burada pozisyon açılır diye söylemek lazım. Ama hisse halen daha düşüş trendinde olduğunu söyleyeyim.
Anladım. Okey, son olarak eczacı ilaç.
E, Eczacı İlaç. Evet, Eczacı İlaç, e, bu da yine düşüş trendine son vermeye çalışan bir görüntüsü var. E, şöyle yapalım, şöyle bir şey çizelim.
Şimdi otuz bir on iki bilançosunda Gensenta şeyini göreceğiz, etkisini göreceğiz.
Göreceğiz. Evet, son çeyreğe yetişti.
Ee, bu arada şey açıkladılar. Bu e, Vadi İstanbul'un az ilerisinde bir yerleri vardı.
Evet, Ayazağa'dakini kentsel dönüşüme sokacaklarını açıkladılar, anlaşma imzalamışlar.
Ayaz Ayaş'a. Ayaz. Evet.
Şimdi hisse şu düşeni kırmış ve kırdıktan sonra tekrar geri gelip or-, orayı aynı kırdığı seviyeyi test et-, test ediyor.
Hı hı.
Burayı destek olarak kullanırsa şayet, e, buradan, e, tekrardan tepki olarak şöyle yirmi dokuzlara doğru bir yükseliş hareketi başlatabilir.
Evet. Var mı ilave etmek istediğin bir şey Metin'ciğim?
Yok. Yani bugün herkesin işte hani takipçilerin isteklerini daha çok zaman ayırdık. E, bu şekilde güzel oldu diye düşünüyorum.
İyi peki. Ee, kapatmadan bir kere daha hatırlatayım. Yarın mutlaka ekranında olun, bizi seyredin. Ee, bizde özellikle Burcu ve Ercan e, yurt dışındalar, e, Dubai'deler ve çok önemli bir e, Philip e, etkinliğindeler. on beş ülkeden bütün e, meslektaşlarımız, arkadaşlarımız orada olacaklar.
Ve oradan yayın yapacaklar.
E, oradan yayın yapacaklar, yaşa. E, oradan hem bütün dünyanın e, eğilimlerini, Philip'in eğilimlerini dinleyebilirsiniz. Hem günlük beklentilerinizi karşılayabilirsiniz. Yarın mutlaka mutlaka e, ekran başında olun ve bizi izleyin. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan
Görüşmek üzere. Ondan sonrası şeyde, onlarda değil mi?
Ee, evet
yapabilirsiniz.
Oradan, oradan çıkıyor.
ama ne yapacak? Hadi bakalım gidelim de.
Ülke çapına yayılmış ofislerimizle, geniş ürün yelpazemizle.
Gece iki buçukta. <laughs> Ulan.